Kayıt başlamıyor. Bir de artı alayım şöyle. İyi ya, bu hasar iyi değil mi? Ara sıra yalnız erkeksi dokunuşlar yapıyor ayakkabıyı çıkar. Demedim. Eğer ki masrafsız kesiyorsan iyi tabii ki altın orada. Önemli olan masrafsız kesmek dedim ya. Hani içeri girip de bir sürü balık bastıktan sonra çok... Ananı ayakkabı çıkarma dedi resmen. Tamam oğlum çıkarmam ya, ne kızıyorsun gerizekalı. Al taktım yeri. Mal. Gel gel. İnsene be. Çok pis vurdu lan. Ağzıma sıç. Balıklarım gitti la. Hepsi iyi güzeldi. Bunlar gitmesin.
Sabunladım Atilla abi.
Jotun için mi söylüyor? Jotun karlı canım. Jotun'a sadece sabır lazım. 5 tane çara görev yapabilecek özgüvene, cesarete, profesyoneliteye sahipseniz olur. Ama ben 110 levelde durmayı tercih etmem. 110 level olan adamın direkt kasması lazım. Beni çok sektiriyorsun orada ya. Şöyle bir gelsene. Gel gel. Yaklaş. Tamam. Sektir de göreyim. Balıklarımı da zaten bitirdim. Gerizekalı. Alt tarafı bir ayakkabı çıkardım, öldürdü şerefsiz ya. Kim ölü? Beni nasıl öldürdün lan sen? Fantazi. Fantazi peşindeyiz. Acaba oluyor mu? Lan nasıl çıktın oradan? Bah hele ya. Önce başına çark atacağım bilet parası. Nesneden gelen biletlerin ticareti olmalı bence. Keşke olsa. Hep kuponun ticareti var. Niye dertleniyorsun ki? Alacaksın hep kuponunu, 25'li 25'li çekeceksin. Eğer ki Nesne Market'teki biletlere ticaret koyarlarsa biletlerin fiyatı pazarda artar.
Prof, canın mı sıkıldı? Kesiyoruz işte. Acelen ne? Tabakhaneye bok mu yetiştireceğiz? Sabaha kadar işimiz ne? Ben fantezi peşindeyim. Nemere ve Razador'a girebilmek için partide iki kişi olması. Tek tek giremiyorsun. Grup olmak zorunda. En az iki kişi olacak yani ve ikisinin de 100 level olması gerekiyor. 25'i bile de aynı çarda ne yapacağım? 5 karakter var. Oğlum depolanıyor ki onlar. Nesne Market'ten aldığı 25'li biletler depoya konulabiliyor. Bunlar depolanabiliyor. Onarlı onarlı böl, istediğin çara dağıt. Önce yıl Metin 2 oynadım. Ne? Yumrukla boss kesmek pes. Fantazi peşindeyiz ya. Razador'un Nemere'yi kestik. Bunu da bir keselim. Sonra Jotun'a bir ara hevesim var. Bir ara ona yumrukla gideriz. Onu yumrukla keseriz. Razador, Jotun ve Nemere'de azdan çoka karlı olan sayabilir misin? Yani görevini dönebiliyorsan en karlısı Jotun. Çünkü hiçbir şey istemiyor. Ne bilet masrafı var ne bir şey var. Kesmesi de çok da zor bir boss değil. O yüzden en karlısı o diyebilirim ama 5 tane çarla görev dönmen lazım. Sonrasında Razador. Çünkü peş peşe girebiliyorsun 30 dakika arayla. Nemere'yi 4 saatte bir giriliyor. Nemere'den para kasman için Nemere ile baya baya sevişmen lazım. Günde 8 tane kesebilirsin maksimum. Ne 8'i? 6 tane kesebilirsin. Teşekkür ederim Emrah. Sen nasılsın? Yumrukla Zodyak kesilir mi diye bir dertlendik böyle acaba. Bakayım bakayım kesiliyor muymuş? Fantezi yapıyorsun. Bir öldüm arada ama. Ayakkabıyı çıkardım. Ense köküme şaplığa yapıştırdı. Oh, elim ağrıdı space basmaktan. 5 level büyülü sorayım. Diyorum. Şimdi 4-5 kasarsın. Katil katında da kasarsın ama katilde kastığın parayı 90 haritada daha tatlısını kasarsın. Tavsiyem 90 haritaya gitmenden yana.
Hidra'da masrafsız kesim yapıyorsanız kesimi çok seri. Hiç bekleme derdi yok, bir şey yok. Eğer masrafsız kesebiliyorsanız çok karlı. Marka basmıyorsan, ne bileyim işte balıkların envai çeşitlerini basmıyorsan olur. Ne bitti? Ne haber lan? Şşt. İşeyim mi üstüne şerefsiz? O da gitti. Kritiğim de bitmiş lan. Hepsi eninde sonunda lazım olacak. Ateşi de rüzgarı da kardeşim. Neyse biz bunu kestik. Oluyormuş. Birisi arkada topu keserse siz de yumrukla Zodyak kesebiliyormuşsunuz. Sadece yumrukla kesilir mi? Kesilir. O da olur. Ama birazcık uğraştırır. Savunma markası falan basarsan, canavarlı itemlerle dalarsan o da olur. Gene olur. Bakacağız. Bunu da bir durduralım.